Hazır mısınız çocuklar? Ali?
Hadi böyle kal.
Merhaba de arkadaşlarına.
Baba.
Bebe. Hadi bakalım. Hadi Ali'ye gösterdiniz mi?
Hayır ama dur. Ali şöyle yap. Bak şimdi.
Topunu koyacaksın.
Buraya mavi top koyacaksın. Mavi. Hayır, ayaklarını çek.
Ali ayağın, ayağını çek.
Ayağını çek. Buraya koy. Sonra bam yap böyle.
Bam yap bakayım Ali.
Bir.
Yap bakayım Ali bir kere.
Bir ba- yap. Yap bakayım bir kere.
Böyle bas.
Aa tamam, o da oralara gitsin artık. Yapacak bir şey yok. Herkes bakalım.
Şuraya koyacağız. Tamam dur, buldum. Şuraya koyalım. Ben arada bir Ali'ye yardım ederim.
Tamam.
Hadi Ali bam yapacaksın ama dur.
Bir, iki, üç.
Daha yapma.
Başlayın.
Başla.
İlk ben.
Oo.
Tuğba'nın poşeti yırtıldı. <laughs> Hadi. <laughs> Hadi. Yapın. Sen Ali'ye yardımcı ol o zaman.
Hadi ben Ali'ye yardımcı olayım o zaman.
Hadi bakalım.
Ali sarı değil, sarı değil canım benim.
Bir, iki, üç. Bir şey olmaz. Hadi bakalım.
Neden geri gidiyor? Dur heh, buldum şimdi. Hadi Ali bastır.
İkinciyi sok.
Hayır, hayır.
Ya abla sen çok hızlı bastırıyor.
<laughs> Poşet gidiyor. <laughs>
Hepsi tamam.
Hadi Ali.
Buraya koy.
Ali biraz gayret et oğlum.
Ay. Dur ben yapayım mı bak.
Ya bir tane sokabildim.
Ali poşetle savaş açıyor.
Hadi bak bu şekilde, aferin al. Bunu da koyalım. Koy hadi.
Ali, Ali, Ali. Hadi Ali'cim.
Ali sen dengesiz yapıyorsun bak. Bak şimdi.
Hadi ya.
Tamam, çok güzel. Hadi.
Hadi, hadi bas.
Ya sarı olsun.
Ben topları koyayım, sen bas, olur mu?
Lale'nin içinde bir tane yeşil top var.
Bir taneyle yeneceğim.
Sen yap tamam hadi ablacığım.
Abdülaziz bir taneyle oyun yenecek arkadaşlar.
Aa, bu da patladı. Patladı.
Wow.
Tamam, abininkisine saldırın.
Abinin ikisini yap.
<laughs>
Hayır.
Hadi abininkisine hep beraber yapın.
Başka yapalım mı? Başka yapalım mı? Tamam hadi hep beraber.
Hadi bakalım Ali. Hep beraber.
Ne oldu?
Hadi Abdülaziz. Hadi o da çok güzel. <laughs> Allah.
Çok güzel oldu.
Hadi topları atalım bakalım. Ali atıyor.
Hadi hadi topları at.
Ali topları atıyor.
Hey ama çok yakın.
Ali.
Tamam.
Aa, ama Ali'ye göre o.
Ama durun.
<laughs> Biraz çekin.
Ay.
Ali'yi ortaya çekin.
Dur hepsini dökelim mi?
Tamam.
İyi hadi hepsini dökün.
Hadi bir daha yapıyoruz.
Hadi.
Burada.
Buraya olur mu?
Hadi Ali.
Hadi. Kim atacak?
Ama bende yeşil yok.
Ali. Ama Ali'nin Ali'nin önüne geçmeyin.
Hayır. Renk yok, renk yok.
Ali'nin önüne geçmeyin. Ali at oğlum. At. Abdülaziz. Abdülaziz Ali'nin önüne geçme.
Evet yapıyoruz. Ha oradan al.
Ali. Ali. Ali.
Hayır ama almak zorundayım.
Ali yer, Abdülaziz yerlerini toplayabilirsin.
Hadi.
Aferin Ali'ye. Ali. Ali. Ali.
Hayır Ali. Normal top.
Hayır. Niye?
Ali.
Koydum bir tane.
Ali ne yapıyorsun? Ali çok yoruldu arkadaşlar. Şimdi mavi şekerini yiyor. Ali bu arada mavi rengini çok seviyor. Ali bakayım diline. Ali. E. Bak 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 bak. Hadi topla.
Annem annem.
Ali çok yoruldun değil mi?
Annem annem dedi.
Tamam. Ali çok yoruldun değil mi?
Hayır.
Bakayım Ali. Aynada kendisine bakıyor Ali. Ali. Görüşürüz de Ali. Görüşürüz. Ali. Ali.
Şi şi şi.
Görüşürüz arkadaşlar.
Şi şi şi.
Çok yorulduk bugün.
Diya.
Başka bir zamana. Kendinize iyi bakın.